Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de güncellenen yerler keşfettim. Onlara bakacağız. En hızlı arabamızı alalım. Siz yokken ben bu kadar araba almıştım. Hem de size göstereyim şöyle. Ay. Arada en hızlı bu arkadaşlar bu arada. Bunu daha yeni aldım arkadaşlar. Bir de bu arabaya plaka yapmıştım. Dur arabayı temizleyeyim. Arabayı bedava temizletmek istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Arabayı aldığınız yere yapıyorsunuz, tertemiz oluyor. Yani şimdi oyuna girelim. Girdik zaten hem de. Şu an bir de gerçek offroad yeri bu göstermiştim ya size. O zaman işte şey olmuş, biraz gerçekleştirilmiş. Onu size göstereceğim güzel ilerleyen zamanlarda. Nereye gidiyorduk? Ha şöyle. Şu an beni duyuyorsunuz inşallah. Dur ya, buralar yanlış. Şu an gidiyoruz. Nereye gidiyor? Aha, şimdi hatırladım. Buradan dönüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle. Galiba böyle. Ondan sonra aha geldik. Birinci yer. Gösteriyorum. Şimdi otel galiba bura. Ya da iş yeri. Böyle bura.
Bura küçük yer. Buranın anlamı yok yani. Sen geç. Şimdi ikinci yere geçiyoruz. Bir de A101 gelmiş. <laughs> Bunu bilirseniz de ben göstereyim yine de. Süpermarket. Burada böyle bildiğiniz market. Şimdi üçüncüye geçelim. Şu an gidiyoruz. Şuradan inek ya. Gidiyoruz. Kısa video olabilir bu arada. Böyle giriyorsunuz. Bu arada pahalı bile. Şimdi böyle burada. Böyle kapı var. Çıkarsınız isterseniz. İsterseniz girersiniz. Burada böyle. Öbürüne geçelim. Ne oluyor ya? Şuradan çıkalım. Bu arada daha var mıydı? Ha, bir tane daha unuttum. Onu gösterelim. Arkadaşlar şimdi pazar var. Araba satma yeri var ya. İşte orada. Ha, şu karşımızda yıkama yeriydi. Şimdi ne olmuş bakın. Araba yaptırma yeri olmuş. Ben kaç gündür bu olmadığı için gidip geliyordum araba yaptırmak için. Bir de ben buranın içine hiç girmedim ya. Bir bakayım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ha. Videomuz bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.